Efendim, Kur'an-ı Kerim, evet, müminlere şifa imiş. Ayet-i kerime var. Kur'an-ı Kerim müminler için şifadır. Şifa ne? Hastalığa ilaç verirsin şifa, değil mi? Bir yeri kırılır düzeltirsin şifa. Midesi ağrır şifa, şifa işte. E peki ağam, <coughs> Kur'an okumak manasını bil bilme şifadır. Çok iyi dikkat edin. Bunu hiçbir yerde bu lakırdıları ara sıra ağzımdan kaçırıyorum. Duyamazsınız. Peki efendim, öğret bize de yahu şu hastalığı okuyalım bunu. Var, her hastalığı yeter Kur'an-ı Kerim. Her hastalığı, kanseri de, tüberkülozu da, doktor söylüyor bunu. otuz iki senelik doktor söylüyor. Hepsini iyi eder. E efendim bir, bize öğret bunu da okuyalım. Yahut da hastanelerde bir yer olsun da okuyalım. Ha, niye şifa? Burada durun, çok dikkatli olun. Vücudu mübareki Resulullah Allah'ın bir radyosudur. Şu radyo. Şimdi bu radyo şurada duruyor. Havada Ankara'dan verilen radyo dalgaları var mı? Var. Ama niye almıyoruz biz? Alamayız ki. Anca bu makine alıyor bunu, değil mi? Düğmesini çevirdi mi bakıyorsun Ankara'dan ha ses geliyor, görünmediğimiz ses bunun içinde sese bürünüyor. Sese çıkıyor. Bu nasıl Ankara radyosunun havadaki dalgaların bir radyosuysa Cenab-ı Resul'ün mübarek vücuda, vücudu da Allah'ın radyosu. Melek Cebrail aleyhisselam büyük bir tanker gidiyor Sidretül Münteha'ya. Dolduruyor içini bu dalgalarla, geliyor görünmez ahizesini Resulü sallallahu aleyhi ve sellem <coughs> mübarek kalbine civatalıyor. Başlıyor titremeye. Resulullah'a ayet geliyor. La tuharrik bihi lisâneke lita'cele bih. Ayetlerimiz gelirken, vahiy gelirken Resulüm hiç kıpırdama.
Dilini bile oynatmaz. O dalgalar içine girdiği zaman Resulullah'ın mübarek ağızlarından o dalgalar, harfsiz, sessiz dalgalar, bir hurufu havs, savtu ol padişah Mevlüt'te vardır ya, savtsız, sessiz bu dalgalar Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin içinde bizim anlayacağımız <coughs> lisana çevriliyor, Resulullah başlıyor. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Şimdi harfsiz, sessiz, ilahi vahiy bizim anlayacağımız ses, harf söze vücudu Resul'de çevriliyor. Değil mi? Çünkü vahiyi hiç kimse sahabelerin birisi duyamıyor. Kur'an okumak, şimdi dikkat buyurun. Göz ile Kur'an'ın ayetine bakıp şöyle harfa, harf halinde olan kelimatı <coughs> veyahut da dimağında ezberinde olalım medlûnunu bulup vücut makinesi tarafından söze inkılap ettiriyorsunuz siz. Kur'an okuyan bir nevi vahyi taklit ediyor demektir. Ben şimdi Resulullah'ın gibi inen ayetleri tak şey edeceğim, tekrar edeceğim demektir. Vücut ilahi kelimelerle yıkanıyor demektir. Kur'an'ı okumak vahiy ile yıkanmak demektir. Ama Resulullah'a vahiy kırk küsür sene sonra indi. Ondan evvel ne oldu? Kalbini yardılar, elem neşrah leke sadrak oldu. Ömründe yalan söylemedi. Değil mi? Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem Emin ismini aldı. Bu hale geldi, fazilet timsalı oldu, ondan sonra geldi. O halde Kur'an okumak şifa, evet. Ama sen bu hale gel, ömründe yalan söyleme, zina etme, şunu etme, kimsenin çekiştirme peşinden, haset etme, maset etme, secdeye koy, ondan sonra sen hasta mısın? Euzubillahimineşşeytanirracim. Tükürüğünü vurduğun zaman Resulullah'ın gibi sen de Resulullah'ın ümmetisin. Abdülkadir Geylani diyor ki: لَوْ شَفَاعَتُ جَدُّ مُحَمَّدٌ لَتَفَيْتَ بِنَارِ cehennemi teflec. Eğer Resulullah ceddimin <coughs> Şefaati olmasa ben şöyle tükürükle cehennemi söndürürüm diyor. Kıymetinizi bilin aziz Müslümanlar. Biz yalnız Kur'an okumak için bir abdest alıyoruz o kadar. Hani fazilet abdesti? Kursağında temiz, halal mı var? Efendim ben paramla çalışıyorum. Fırıncı abdestli mi onu şey ediyor, yoğuruyor. Besmeleyle mi kesiyor bilmem neyi. Bir rızık ağza gelinceye kadar yetmiş bin senelik yol kat eder. Bunu ayeti şey, hadisi peygamberi ve hadisi kutsilerde vardır. yetmiş bir buğdayın buradan İstanbul'a gitmesi bizim senelerimize vurursanız yüz bin sene eder. Onun cüssesiyle bizim cüssemiz arasında. Öküz hakkı var mı bilmem ne hakkı var mı? Onun için bu vahiy kelimatının vücuttaki nuru harekete getirmesi için. Hangi nur? Elem neşrah leke sadrak. <coughs> Hepimizde nuru Resulullah var kalbinde. Bunu harekete getirecek. Bunu harekete geçtin mi vücudunda Kur'an müminler için şifa olur o zaman. Kur'an'ın emrettiği hususlara riayet ederek radyo makinesi işler ve temiz hale sokmaya çalışırız. O zaman falan ayeti falancıya okursan iyi olur ya. Efendim bazısının nefesi şeydir, iyidir derler. Ne nefesi oğlum? Gül mü kokuyor nefesi? Sesi mi güzel? Yok, o adamcağız belki kendini temizlemiş de ondan. O hale gelen radyodan çıkacak kelam karşısındakine tesir eder. Parazitsiz, tertemiz. O zaman okuduğun <coughs> Kur'an hastaya, derde, her şeye şifa olur. Arada vahiyye, melekin tahsis edilmesi, Cebrail'in tahsis edilmesi, Resul'e inci ilahide verilen kıymetin. Efendim falancının sesi, nefesi iyidir derler. Nefeste iş yok oğlum. Falan verecek bilmem ne hoca var da ha, sesi çok iyidir, nefesi çok iyidir. Nefeste iş yok. Bilgide de hiç iş yok. Çok alim adamdır. İş yok. İlahi radyo haline gelmekte hüner var. Nasıl gelelim deme. Hala kafan boş şeylerle dolu. Anlayamadığın şeylere.
<coughs> İtiraz edecek malzemeyi aklına yoğurma. Şöyle olurdu, şöyle olurdu, böyle olurdu deme. Bunu anlamada da güçlük yoktur. Temizlenmede de, temizlenmede güçlük var. Temizlenmede de güçlük yok be oğlum. Yıkayacak tellağı bulmada güçlük var. Onda da güçlük yok. Tellakta da güçlük yok. Suyu, sabunu tellağı beğenmiyorsun. Beğenmiyorsun. Kibri bırak, burnunu yere süründüresin. Köpek burnunu yere sürdüğü için on beş kilometre uzaktaki kekliğin kokusunu alır. Bunları anlamayıp sapıtanlarla dolu her taraf. Kimi hoca geçinir, kimi alim, kimi cinci, kimi büyücü, kimi nuska yazar, kimi mürşitlik iddiasındadır, kimi Resulü Kur'an'ı az görür. Az görür değil, yeni bir yol, tarik öndercisi olarak milleti birbirine yakın sokar. İşte orada da görüyoruz. Zavallı insanlar, zavallı müminler. Yazıktır. Yettiği yerinizi sevmeyi öğreniniz aziz müminler. Buluttan istenilen yağmur değildir. Asıl istenilen meyvelerin, buğdayların yetişmesidir. Ateşe yaklaşan tavuk kızarır bilirsiniz. Ateşe yaklaştı kızarır. Ateşe bir şey olmaz. Nura yanaşan nurlaşır, nura da bir şey olmaz. Ateşe yanaştı mı ateşe bir şey olmaz. Tavuk kızarır, tadı değişir, daha güzel. <coughs> Dağlık yerde en kestirme yol tepeden tepeye atlamak. Fakat onun için uzun ayak lazım. Yok olmadı mı derelerden, tepelerden gider. Resul-i Ekrem buyuruyor ki, bana olan sevgi diyor, bana karşı duyulan sevgi bir kimsenin kalbinde yerleşirse diyor, Allah o kimsenin cesedine muhakkak ateşe haram kılar diyor. Resulullah'ın sevgisi bir müminin kalbinde. Resulullah'ın bir şeyi anlatırken bakarsın gözünden yavaş yavaş yaş gelir. İşte Resulullah'a sevgi. İşte bunun diyor cesedini, cesedine diyor Allah ateşe haram kılar. Ateşe girmez o. Girse de öyle buzdolabında gibi oturur. İslam'da susmak edeptendir bilirsiniz. Ses çıkarmak. Sır sahibi olmak emrolunur. Sırlarınızı söylemeyin. Bu emir olmasaydı yakalarından tutulup rezil edecek çok kişiler var dünyada. Tutarsın yakasından rezil. Ama İslam'da susmak.